Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere biraz Shopify'dan bahsetmek istiyorum. Yani Shopify nedir? Shopify'dan e, nasıl dolar kazanabiliriz? Shopify üzerinden nasıl satışlar yapılıyor? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle Shopify hosting hizmeti sağlayan bir şirket. Yani sizin bir alanınız var ve bir site tasarlamak istiyorsunuz ama site yaparken zorlanıyorsunuz ya da e, kolaylık e, sağlamak istiyorsunuz biraz daha. Bunun için Shopify'ı kullanabilirsiniz. Shopify'da e, çok basit entegrasyonlar var. Yani tut atma şekli, hemen tema seçebiliyorsunuz, site tasarlayabiliyorsunuz. E, onun dışında farklı farklı entegrasyonlar var. Yani ödeme altyapısını çok kolay ekleyebiliyorsunuz. Kargo entegrasyonları var. Mesela Türkiye'den ürün göndereceksiniz, ShipEntegra ya da Navlungo'yu entegre edip siparişlerinizi direkt o kargo şirketinde iletebiliyorsunuz. Ee, birçok birçok avantajı var. Veya reklamlar konusunda size avantaj sağlıyor, kolaylık sağlıyor. Birçok farklı avantajı var. Ee, bu avantajlardan siz nasıl faydalanabilirsiniz peki? Ee, eğer kendi web siteniz var ise ve e, Türkiye'de satış yapmaktan sıkıldıysanız biraz da veya rekabet biraz arttıysa Shopify'ı deneyebilirsiniz. Peki ne yapacağız? Öncelikle Shopify'dan kendinize bir site yapmanız lazım. Shopify üzerinden. Türkiye'de bir siteniz varsa birebir aynısını İngilizce olarak Shopify'da yapabilirsiniz, ürünlerinizi ekleyip. Sitenizi yaptınız. <clears throat> Sitenizi yaptıktan sonra bir ödeme altyapısı eklemeniz lazım. Yurt dışında genellikle PayPal ve Stripe kullanılıyor. Stripe daha iyi PayPal'a göre çünkü tamam PayPal daha çok kullanılıyor Amerika'da, Almanya'da ya da diğer ülkelerde ama PayPal'da birçok sorun çıkıyor. PayPal kapanabiliyor. Türkiye'de yasak olduğu için. V P S'ten girseniz bile bazen sıkıntılar doğabiliyor. O yüzden öncelikle Stripe'ı ben öneriyorum yeni başlayan kişilere. Stripe'ı nasıl kurabilirsiniz? Bunun için İngiltere'de şirket açabilirsiniz. Yani yüz iki yüz pound arası İngiltere'de şirket kuruluş hizmeti veren birçok muhasebeci ya da bu hizmeti sağlayan birçok kişi var. İngiltere'de şirketinizi kurdunuz. E, aylık bir muhasebe ücreti ödemenize gerek yok. Yani verginizi kendiniz ödeyeceğim, yani yıllık beyan vereceğim derseniz sadece yıllık beyan ücreti ve vergi ücreti var. Yani siz şirketinizi kurduktan sonra bir yıla kadar, bir yıl sonrasına kadar herhangi bir vergi vermeniz ya da muhasebeciye herhangi bir ücret vermeniz gerekmiyor. Bir yıl sonra e, beyan vereceğiniz için, yani herhangi bir vergi vereceğiniz için o zaman muhasebe ücreti, beyan ücreti belli olacaktır. Şirketinizi kurdunuz İngiltere'de, Stripe'ınızı da açtınız. Orada Wise, yani İngiltere'de bir sanal bankanızı da açtınız. Her şey hazır. Sonrasında satmak istediğiniz ürünlerinizi web sitenize eklediniz. Reklamlarınızı bir pazar belirlediniz. Amerika, İngiltere ya da farklı ülkelerden.
Bu pazara reklamlarınızı verdiniz. Satışlar geldikçe ürünlerinizi Türkiye'den kargolayabiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu peki? Ee, Türkiye'de aracı kargo firmaları var. Navlungo ya da ShipEntegra gibi. Farklı farklı birçok daha var da en bilindiklerden bahsediyorum şu an. Bu kargo şirketleri sizin ürünlerinizi Türkiye'den Amerika'ya e, aracı olarak gönderiyor. Yani siz gidip U P S'e, FedEx'le anlaşmıyorsunuz da bu kargo şirketleriyle anlaşıyorsunuz. Bu şu kargo şirketiyle anlaşıp herhangi bir sözleşme falan, herhangi bir istek, sadece web siteden üye olup oraya bilgilerinizi girdikten sonra hızlı bir şekilde kargolarınızı yükleyebiliyorsunuz. Kargonuzu yüklediniz. Türkiye'den Amerika'ya işte ne kadarlık bir ücret çıktı? Varsayıyorum küçük bir ürün on beş dolarlık bir ücret çıktı. Bu kapıdan kapıya teslimat oluyor. Door to door şeklinde. Yani sizin kapınızdan ürünler alınıyor. Tabii ki bu kargo şirketi biraz yüksek seviyede olduğu zaman alıyor kapıdan. Yani bunların aracı firmaları var. Siz diyorsanız ki biz e, İzmir'den, Ankara'dan satış yapmak istiyoruz. Bu kargo firmaları sizin kapınızdan Aras, Sürat gibi kargolarla ürününüzleri aldırıyor. Sonra kendi deposuna, İstanbul deposuna getiriyor. Ürünleri ölçüyor. Ölçtükten sonra size diyor ki bu ürün on beş dolarlık bir maliyeti var. Türkiye'den e, Amerika'daki müşterinin ev adresine kadar. Siz de bu ücreti sistemden ödedikten sonra ürünleriniz yola çıkıyor. Yola çıktıktan sonra e, üç ila beş gün içerisinde zaten müşteriye teslim ediliyor ürünler. Siz kargoyu hallettiniz. Kargoyu da anlaştınız. Ürünlerinizi sattınız. Ürününüzü varsayıyorum ki otuz beş dolara web sitenize eklediniz. Reklamlar veriyorsunuz. Ürünün reklam maliyeti olarak ürün başı beş dolarlık bir reklam maliyeti çıkıyor. Yani beş dolara geldiniz ve bir tane satış geldi sizlere. Ya da orada bir influencer'la anlaştınız. Ee, ne bileyim influencer'lara üç yüz dolarlık bir ücret verdiniz hikayesinde paylaşmak vasıtasıyla. Oradan da size yirmi tane sipariş geldi diyelim. Siz reklam maliyeti ürün başı beş dolar on dolar diye bir reklam maliyeti e, ayırdınız. Ürününüzün sipariş geldi. Siz otuz beş dolara ürününüzü sattıktan sonra beş dolar reklam maliyeti desek otuz dolar. on beş dolar da kargo desek on beş dolar. beş dolar da size ürün maliyeti eğer varsa ya da on do-, e, yedi dolarsa size, e, eğer ürün maliyetiniz beş dolarsa on dolarlık gibi bir net kar kalacaktır. Bu sayede de siz nasıl Trendyol'a ürün ekliyorsunuz ya da kendi web siteniz var. Web sitenizde reklamlar veriyorsunuz. Sipariş geldikçe, e, İzmir'e, Ankara'ya ya da Hakkari'ye, Zonguldak'a, e, siparişlerinizi gönderiyorsunuz Türkiye'den, İstanbul'dan ya da farklı ülkelerden. Bu da aynı versiyonun birebir Amerika, İngiltere, Fransa, Hollanda'sı. Yani siparişiniz geldikçe buradan ürünlerinizi Navlungo ya da ShipEntegra ile çıkartıp, e, ileride çok fazla siparişiniz artarsa U P S ile anlaşıp ürünlerinizi buradan U P S ile, e, diğer ülkelerden, hangi ülkeden geliyorsa o ülkeye, e, gönderip o ürün üzerinden dolar, euro ya da pound sterlin kazanmanız.
Bu da yani hem sizin biraz da olsa e, yurt dışı pazarlarında açılmanızı sağlayacak. Shopify değil, biz yani Amazon'da satış yapıyoruz. Etsy'de de satış yapıyoruz. Farklı kanallarda satış yapıyoruz. Ama bunun başlangıcını biz Amazon'la yapmıştık. E, Shopify ile başlamak isterseniz de işiniz ilerledi. Shopify'dan çok güzel siparişleriniz geldi. Sonra siz de Amazon'da bir mağaza, bir account açıp ürünlerinizi Amazon'da da ekleyip, yani Amazon'dan sipariş gelirse Amazon'daki müşteriye gönderip, yani F B M yapıp Amazon'da, Shopify'dan sipariş gelince de Shopify'daki müşteriye gönderebilirsiniz. Ya da ürünlerinizi de Amerika'da bir ara depoda tutup Shopify'ı ve Amazon'u o ara depoya entegre edip bir siparişiniz gelince ara depo kendi kendine müşteriye kargolar. Yine siz hiçbir şey yapmazsınız. Yani fulfillment veren, hizmeti veren şirketler var Amerika'da. Depo, ara depolar var, warehouse'lar. Bunlara e, Amazon veya Shopify e, web sitenizin entegrasyonunu sağlıyorsunuz. Sipariş geldikçe web siteden ya da Amazon'dan ara depo herhangi bir şekilde size sormadan ürünlerinizi kendi kendine müşteriye kargoluyor ve siz de bu sayede bayağı bir zaman kazanıp farklı işlere yönelebiliyorsunuz. Ee, onun dışında Shopify'da bahsetmek istediğim farklı bir konu yok. Yani para konusu da ürünlerinizi müşteriler satın aldıktan sonra paranız Stripe'a gidiyor. Stripe bir aracı orada. Stripe'dan da e, Wise bilgilerinizi girdiğiniz sürece paranız Wise'e gider. Yani İngiltere'deki şirketinize gider. Verginizi İngiltere'de ödeyip e, paranızı da ilerleyen süreçlerde eğer ihtiyacınız olursa Türkiye'ye çekip harcama yapabilirsiniz. Yani ödemelerinizi Wise kartı var. E, Wise kartı ile e, ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz Türkiye'den. Kargo ödemelerinizi, shippingleri, işte ürün masrafınız varsa ürün masrafınızı ödeyebilirsiniz. Çünkü Wise Business hesabınız olduğu için kart verecektir size Wise. O kart da Türkiye'ye geliyor. Bildiğiniz Master kart gibi, yani Türkiye'deki kartlar gibi birebir aynı, hiçbir şey değişmiyor. İnternetten de alışveriş yapabilirsiniz. Kargo ödemelerinizi de yapabilirsiniz. Mal aldığınız zaman mal ödemelerinizi de toptancıya ya da distribütörlere yapabilirsiniz. E, bu sayede paranızı hızlı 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 çevirip e, satışlarınızı arttırabilirsiniz. Buradaki avantajınız, hani Amazon'da biz yüklü miktarda stok gönderiyoruz, stokluyoruz, ürün risk alıyoruz. Ama burada sizin avantajınız yani reklamsa reklamı açıp sipariş geldikçe göndermek. Yani herhangi büyük bir yatırım değil. Aylık bir ücret belirlemek, yani günlük on dolar, aylık üç yüz dolarlık bir reklam maliyeti belirlediniz. üç aylık bir plan çizdiniz kendinize. üç ay boyunca ben bu ürünle ilerleyeceğim diye veya bu ürünlerle ilerleyeceğim diyelim. E, günlük on dolardan aylık üç yüz dolar, üç aylık dokuz yüz dolarlık bir ücret harcadınız. Baktınız, sistemi kurdunuz, ilerlettiniz, siparişleriniz gelmiyorsa ama bu iş sizin için önemliyse farklı bir ürün veya e, ürünler ile ilgili ilerleyebilirsiniz. Ya da eğer tutmuyorsa bırakıp Amazon ya da Etsy'de ilerlemeyi deneyebilirsiniz. Yani büyük bir yatırım gerekmiyor hiçbir şekilde. Ya da toptancıysanız toptan olarak siparişlerini çıkartabilirsiniz. Yani E, minimum satış limitini elli yüz yapıp toptan siparişlerinizi de alabilirsiniz bu sayede. E, eğer Amazon'da Etsy'de satıyorsanız ürünlerinizi Shopify web sitesine de ekleyebilirsiniz. Amazon Etsy gibi kanallardan toptan sipariş için çok ulaşılmıyor ama e, Shopify web sitenizden e, müşteriler sizlere toptan için ulaşabiliyor. Çünkü Shopify web sitenizde siz numaranızı da ekleyebiliyorsunuz WhatsApp support olarak. WhatsApp'tan sizinle müşteriler iletişime geçip toptan siparişler de verebilirler. Ödeme yaptığı zaman da İngiltere şirketiniz olduğu için İngiltere'den fatura da kesebilirsiniz. İngiltere'de yetmiş beş bin pound'a kadar e, vergiden muafiyet var. Yani şu an kur farkıyla ne kadar yapıyor? bir nokta altı milyon T L yapıyor sanırım, yanlış görmediysem. Yani bayağı da bir e, vergi muafiyeti de var. Oradan da faydalanabilirsiniz. E, ihracat yaptığınız için de zaten K D V'den de faydalanıyorsunuz. Yani burada birçok birçok artısı var sizin için. Farklı pazarları öğrenmek için de birçok artısı var. Ama Shopify gerçekten Türkiye'de bir web siteniz varsa veya Türkiye'de ürünleriniz varsa ve yurt dışına açılmak istiyorsanız toptan ya da perakende hiç fark etmez. Çok güzel bir platform. Çok güzel size ayrıcalıklar sağlıyor. Reklam konusunda, entegrasyonlar konusunda hani, e, kargo ile ilgili entegrasyonlar sağlıyor. Navlungo ShipEntegra'yı bağlayabiliyorsunuz. Siparişiniz gelince direkt kargodan çıkıyor karşınıza. E, onun dışında reklamlar konusunda özel reklamlar verebiliyorsunuz. Mesela deri kılıfı satıyorsanız, ki biz deri kılıfları satıyoruz şu an. E, iPhone kullanıcılarına özel reklamlar verebiliyorsunuz. Gibi gibi birçok farklı farklı ayrıcalık, ayrıcalıkları var Shopify'ın da. E, sizin için bayağı da bir fayda sağlayacağını, bu sayede de e, Türk lirası gitgide değer kaybediyor. E, dolar, euro ya da puan kazanıp e, işinizi büyütmenize yardımcı olacağını düşündüğüm için böyle bir bilgi vermek istedim sizlere de. Yine aklınıza takılan sorular olur ise, sormak istediğiniz sorular olur ise Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bu videoluk bu kadardı. Ee, yine bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.